Hadi oğlum. Hadi. Sar bakalım sar. Ya la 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 la. La buraya.
Nasıl havalar?
La gel. Ya. Hadi. Hadi. Hadi oğlum.
Hey hey.
Aç. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Oğlum. Alışıyor ha. Benimki gelmedi amına koyayım ya, arabaya bineceğim bak. Nasıl oluyor kafaya? Oğlum.
Hangisi lan? Attıralım şu açıya Ali.
Canlı da domuzu ellemesene.
Attıralım açıya be.
Bırak bırak köpekleri bırak.
Çektirme belanı ha. İşte açıyor. Dur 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 gel.
Köpekleri çekin altından köpekleri. Bak karşını kurşuymuş la. Hala canlı bak gözlere bak gözlere. Hala canlı la. Ölmedi gözlere açık baksana gözlere bak. Görüyor musun gözü? Dur bakayım. Oğlum. Ölmedi abi gözleri açık ya. Bak gözlerini açıyor kapatıyor.
Hey hey.
Lan lan.
Hey.
Alo.
Hey hey.
Lan amına kodumun doğurdu lan.
Hey.
Bir sen varsın amına koyayım.
Hey.
Lan.
Bak belanı canı yakma.
Tutamazsın abi onu. Lanet o.
Sen seninkini tut. Tut tut seninkini tut sen.
Tut abi sen kendi köpeğini.
Ya onu bir kadar daha.
Cesur gelmez abi, gelmez o, gelmez o ama. Ali.
Bir kadar bak. Ömer'inkini bak. Ömer'inkini. Bir tane daha şuna bak.
Devam et abi, ben kamerayım be.
Yanlış yapıyoruz. Yanlış. Ali yeter ama yeter Ali.
Ne be?
Hayret misiniz?
Ne var abi, Allah kamera çekiyoruz işte ya.
Bak bağlayın köpeği.
O ellemem ya, ben ellemem o köpeği.
İbrahim.
Ben o köpeği ellemeyeyim ya.
Hayret bir şeysin abi sen. Sen adam. Hey! Hey! Bedava köpekleri de otlayacak. Hey! Hey! Git!
O köpeği kim alacak oradan?
Ha! Söylemeyi bırak doğum her şeyi. Tadına bırakın ya.
Ya o köpeğin yanına kim gidecek ya?
Hayret bir kim mi gidecek?